Pencerede biz profil dedik ama bir pencere sadece bir tip profilden oluşturulmuyor. Kasasında kullanılan profil farklı, kanatların takıldığı profil farklı, onların geçirildiği orta kayıt profilleri farklı gibi gibi. Ve e, şu ana kadar malzeme, malzemenin imalat işçiliği ve uygulanması gereken kriterleri kısaca anlattım ben. E, bir sonraki videoda bu sefer size montajla ilgili durumları anlatmak isterim. Ve aslında e, yine bütün bu konuşmanın özetinde pencere seçiyoruz. Tık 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 profilde bunlardan çıkan özetleri de şimdi söyleyip kapatayım isterseniz. Mesela nedir? Bir, profil seçiyoruz. Profilimiz mutlaka normlara uygun ve mümkün olduğu kadar bilindik bir marka olmalı. İki, aksesuar seçiyoruz aynı şekilde. Üç, cam seçiyoruz. Camın niteliğinin artık farklı olması lazım. Ve bütün bunların, bu kombinasyonların e, oluşturulması gereken normlar nelerdir diye de mutlaka bir mühendislik hizmeti alarak bu konfigürasyonlarını oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Ee, ve son olarak ne kadar iyi ürün seçerseniz seçin, sizin mutlaka ve mutlaka iyi bir imalat işçiliğiyle bitmiş hazır pencereyi satın almanız gerekiyor. Çünkü tabii ki iyi bir markayı iyi bir hizmetle satın almak müşterinin en doğal hakkı.